Merhaba arkadaşlar, videomda hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine güncellemenin şeyini izleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Hemen yeni savaşçımız Byron ile başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yılbaşıyla gelecek. Siz alt yazıyı okuyun ben konuşmuyorum. super Byron will throw a vial on the floor that will damage or heal a brawler depending on whether it's an enemy or a friend Byron is a mythic brawler and he will be available the day after the update and Of course it wouldn't be brawler days without skin In this update we're gonna have snow romantic holiday party Frank. the picks it up in case of wins. And that's as long as So watch out if Arkadaşlar bu mavi yıldız mesela diyelim 10'a 10 yıldız. Mavi takım ay mavi yıldız kırmızı takımdaysa kırmızı takım kazanır. O, onun amacı öyle. Yok edilen mavi düşmandaki vardı ya mesela Amber'de o ölürse düşüyor mavi yıldız. Elmas kapmaca da geri sayım artık 30 ay geri sayım 30 saniye olacak. Ve mağazada her gün yeni bir he hediye. İkinci savaş cücretsiz destansı kendisi. Çok güçlü bence kral gibi bir şey arkadaşlar ama destansı bu kutulara her vurduğu şey ye can alıyor kutulara şeydeki mesela Amber'dan daha güçlü düşünün işte Kral'dan da daha güçlü yani efsanevi hareket ediyor ama destansı ücretsiz verilecek yılbaşında Ama bence almayı unutmayın. Bir gün sürecek bu karakter. Almazsanız da kutulardan çıkarabilirsiniz. Destansı kendisi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.